Eşine harçlık ver ve onu hiçbir zaman parasız bırakma. Çünkü eşine harçlık vermek lüks değil, sünnettir. Zaten evin kirasını ödüyorum, market alışverişini yapıyorum, ihtiyaçlarını karşılıyorum deme. Eşin senden istemeden, minnet altına girmeden ona harçlığını ver. Çünkü o kadın bu evi yuva yaptı. Sofrayı kurdu, çocukları büyüttü, geceni gündüzünü seninle paylaştı. Ve doğal olarak onun da kendi ihtiyaçları var. Bazen bir çanta almak ister, bazen çocuklara bir hediye almak ister. Senin iznini beklemeden aylık olarak harcayacağı kendi alanı olsun. Kendisine bir miktar belirle ve düzenli olarak ona harçlığını ver. Belki o da kendi ihtiyaçlarını karşılasın. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişinin ailesine harcadığı şey sadakadır buyurmuş. Yani eşine verdiğin bir kuruş senin sevabın olarak yazılıyor. Onu minnet altında tutmadan düzenli olarak harçlığını ver ki kendini kötü hissetmesin. Ve şunu iyi bil ki eşine değer verdikçe Allah da evine bereket verir. Rabbim yuvanızdan huzuru, bereketi hiçbir zaman eksik etmesin. Bu videoyu kime göndereceğini çok iyi biliyorsun. Takip etmeyi unutma. Allah'a emanet ol.